bir otuz bir Ekim Meme Kanseri Farkındalık Ayı ilan edildi. Bu kapsamda Isparta Kanser Hastaları Yardımlaşma Derneği tarafından meme kanserinde farkındalık oluşturmak amacıyla doğa yürüyüşü etkinliği gerçekleştirildi. Doğa yürüyüşüne dernek üyeleriyle birlikte kanserle mücadele eden hastalar da katıldı. Kansev üyeleri ve gönüllüler belirlenen parkur boyunca adımlarını umutla attılar. Hastalığımızı burada bırakıyoruz mesajıyla hem duygusal hem de güçlü bir farkındalık oluşturdular. Biz güçlü kadınlarız. Kansev Başkanı Cemaliye Bardakçı, yürüyüş sırasında yaptığı açıklamada meme kanseri farkındalık ayı kapsamında erken teşhisin önemine dikkat çekti.
Erken teşhis hayat kurtarıyor. Geç kalmayın. Kanserden korkmayın. Geç kalmaktan korkun. Kanser gerçekten adı kötü artı e, ölüm diye düşünülürdü ama günümüzde öyle bir şey kalmadı artık. Çok kolay tedavileri, yöntemleri var. Geç kalmayalım. Ketemlerimiz bunu ücretsiz yapıyorlar zaten. Farkında olalım. Kendi mememize dokunmaktan korkmayalım. Erken teşhis hayat kurtarıyor.
Etkinliğin sonunda katılımcılar "Hayat devam ediyor, umut bizimle" sloganıyla hatıra fotoğrafı çektirdiler. Kansev, Ekim ayı boyunca şehir genelinde ziyaretler, seminerler ve çeşitli etkinliklerle meme kanserinde farkındalık oluşturmaya devam edecek.